Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Squid Game üç final oyunları diye bir oyun vardı Roblox'ta. Ona girdim. Roblox Ink Game'e girecektim. Ama o biraz laglı olduğu için videoyu bozar diye ona girmedim arkadaşlar. Bu arada ben bir sıraya gireyim. Bu ne? Tamam. Çık şimdi. Oyun biraz laglı. Biraz. Ama oyun çok laglı değil. Zaten. E, bir de arkadaşlar diğer oyun ne karakterimiz var yani. O normal karakterimizi biraz bozduğu için <coughs> bende laglı oluyordu. O bozmuyordu yani, düzelmiyordu. Ama ben de bu oyuna girdim. Yine de videosunu çekeyim. Bu arada bu oyunda benim böyle bir yedi sekiz binim falan var yani. Bu oyuna girmek isterseniz bu oyun adı yani join'imi de açarım da. Arkadaşlar oyuna girmek isterseniz bu oyun adı Squid Game üç final oyunu. Yani Squid Game üç Final Games yazarsanız çıkıyor. Squid oyunu üç yazarsanız da çıkıyor. Squid Game üç yazarsanız da çıkıyor. İşte. <clears throat> Ama sadece Squid Game'in üçüncü sezonundaki oyunları oynatıyor, haberiniz olsun. Yani sadece Squid Game'in üçüncü sezonundaki oyunları oynayabiliyorsunuz. <clears throat> Burada kendimi arayacağım. Bu benim galiba. yüz kırk bir numaraymış. Yo. iki yüz yirmi beş. iki yüz yirmi beş numarayız. Ya. Diğer oyuna çok alışmışım. Şunu Keeper sandım. Evet, ilk oyunumuz Hide and Seek. Ben burada kırmızı istiyorum. İnşallah kırmızı gelir. Şimdi seçim yapacağız. Ve mavi geldi. Hiç istemediğim bir şey. Olsun, yine de hayatta kalırız biz.
Bu oyunda hayatta kalmak aslında zor olabilir. Bir o kadar zor olduğu gibi bir o kadar da kolay. <clears throat> Gidebildiğiniz kadar uzağa gidip mavi olunca gidebildiğiniz kadar uzağa gidip oraya bir kapı, orada bir kapı bulup o kapıya girin. Kırmızı olursanız da bütün kapılara bakın. Muhtemelen biri kaç kaç kaç. Arkadaşlar yanlışlıkla uzağa gideyim derken kırmızılara yakalandım. Neyse şu oda üçgenmiş. Bekle. Ananı üç. Hayır. Kırmızılı. Anam kırmızılı. Aa ben de itme vardı. Dalı git lan. İtemedim, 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 itemedim. İyi, beni takip edin. Burası üçgen. Aa, açtım. Kapat. Saklan burada. Saklanıyorum. Arkadaşlar bu arada videoda küfür olsun mu? Yoksa olmasın mı? Ben onlara dikkat ediyorum da. Bazen az olmasın derseniz ağzımdan kaçarsa sansür atarım. Arkadaşlar. Hani o bölümü keserim. Ama kesmeyi unutursam da yorumlarda yazarsınız, bir daha unutmam arkadaşlar. Bu arada ben iyi kaçmışım. yüz otuz saniye falan. Yani bir dakika otuz saniye falan kaldı. Ben çok iyi ka- Abi bunlar nereye gitti bu arada? Bir anda oyundan çıktı. Işınlandılar galiba. Neyse burada bekliyorum. Hatta şöyle dans edeyim. Elimde anahtar varken daha komik oluyor. Arkadaşlar. Şimdi elli dokuz saniye kaldı.
Kalan elli beş saniyede de hayatta kalırım diye düşünüyorum. Evet, kalan elli saniye. Kalırım diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle hayatta. Çok iyi kaçtım. Galiba bir tane kırmızı ittim, peşimden gelemedi. Evet, otuz saniye, otuz beş. on saniye kalınca ortaya da alacağım arkadaşlar. Şu anda can çekişenler olabilir. Ama biz saklandık. Tamam. Bu arada yanımda kuzenim var. Osurabilir o. Onu da zaten döveceğim ben. Osuruyorsa burada ben çıkıyorum. Oraları kesti, keserim, kestiğim gibi de <clears throat> döverim yani kuzeni. Döveceğim zaten video çekerken. Bu arada gözümün önünde iki kişi nalları dikti. Yani ahirete yollandı. Bu arada bu oyunda çıkış var mı? İşte onu bilmiyorum. Hı. yirmi üç kişi elenmiş. iki yüz elli olmuş bonus. <clears throat> Paramız. Şimdi oradan ip atlama oyununa ışınlanacağız. İp atlama oyununda da önden gitmeyin arkadaşlar. Yani önde tek kişi sizseniz önden gidin. Çünkü bu o kadar zor bir oyun da değil arkadaşlar. Ama önden herkes alacağı için oyun başlayınca ipi göremezsiniz. O yüzden rahat yapmak istiyorsanız bence arkada durun ve şöyle. Herkesin geçmesini bekleyin. Çok kişi geçince siz de geçersiniz. Bak herkes böyle geçiyor işte. Ben şimdi çok kişi... Aa, öldü bak. Birazdan geçeceğim. Şu da geçsin. Tamam, ben de geçeyim yavaş yavaş. Hop. Hop. Top. Top. Hop. Hop. Top. Geçti. Bu kadar kolay yani. Hatta burada dönerek dans bile ederim arkadaşlar. Bak burada bu dansı da ederim. Aa, şu yeni dansı edeyim bakayım. <laughs> Komik bu. <laughs> Abi bu katil mi?
Nasıl katil ya? Dur karışığı yapacağım. T. Sonsuz damlama. Bu da iyi. Yürüyüş yapayım. Yine bu dansı yapayım. Aa, bu çok iyi oldu. Şöyle alkış yapabiliriz. <laughs> Ben ayrıca en çok bunu sevdim yani. You are dead diyor. <clears throat> Burada önemli olan çubuğu almak değil, strateji. <clears throat> Burada çubuğu alırsanız <sighs> dalabilirsiniz istediğiniz kişiye. Ama çubuğu alamazsanız kenarlarda, köşelerde kaçın. <clears throat> Arkadaşlar. Burada çubuk önemli değil ama biraz da önemli ya. Ay, çubuğu kaptılar bu arada. Ben açıyorum. Arada arada birini iteceğim. Biri arada kaynarsa. <clears throat> Çubuğun orada duracağım. Ya kim aldı? Aha, yes. Round bitti, round. Yes. Lan hileci. Oo. Hileci. Hileci. <clears throat> Aldım. Hop vuruyor arkadaşlar. Abi itemiyorum. Çubukla vurduğum halde itilmiyordu. Hop vuruyorum. Düş, düş artık. Ah yes. Kazandım. Ne? Hı.
Arkadaşlar, şimdi Roblox'un ana ekranında size veda etmek istedim. Şöyle kendi avatarımla. Görüşürüz kendi.